Bu da bölme bölünebilme ile alakalı bir soru. İki basamaklı AB doğal sayısının rakamları toplamının 3 katı, yani 3 çarpı A artı B ne olacakmış? Rakamları farkının 5 çarpı A eksi B ye eşit olması gerekiyormuş. Bu denklemi düzenlediğimizde 3A artı 3B 5A eksi 5B olur. 2A eşittir 8B, A eşittir 4B. Bunu sağlayan sayıları bulacağız şimdi de. B yerine 1 yazdığımızda A 4 gelir. B yerine 2 yazdığımızda A 8 gelir. Şimdi bu sayılar 41 ve 82 sayıları olacak. 7'ye tam bölünüyor mu? 7 BA sayısı. BA sayısına dikkat edeceğiz. 14'e 28 olur. Bunlar AB sayısı çünkü. 7'ye tam bölündüğünü biliyoruz 14'ün ve 28'in. 4'e tam bölünmüyor 14 sayısı. Ve bu ikisi de birer çift sayı. O zaman cevabımız 1 ve 3 olacak.